Öncelikle emekçi dostlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Alevi yurttaşlarımızın yas oruçlarını tebrik ediyorum. Hak kabul etsin, niyaz ediyorum. Kadına şiddet eylemlerinde dün kutlamalarda Taksim'de bulunuldu. Dolayısıyla kadın kardeşlerimizi, yürekleri buram buram Anadolu kokan kadınımızı, kadınlarımızı gününü de kutluyorum. İşçinin kürsüsünden bir de selam gönderiyorum. O selamı da sadece Türkiye'de halkların kardeşliğini kendine şiar edinmişlere gönderiyorum. Sevgili dostlar, ben TESKOP İş Sendikası Binoğlu Şubedeyim. Şimdi devletin, hükümetlerin, patronların yaptıklarını bir yerde görürken bir de kendi içimizdeki çıban başlarına da dikkat çekmekte fayda görüyorum. Şube başkanımız içimizden çıkan biri.
Biraz sessiz olalım lütfen. Biraz sessiz olalım.
İçimizden çıkan biri. Yani şu an o şubede, kamu işte çalışan, kamuda, DÖSİM, döner sermayede, Kültür Bakanlığı'nda çalışan herhangi bir işçiydi. Aynı şu an benim çalıştığım gibi. Ve biz aynı alanlarda alanlarda sürekli bağırırız. Bunu dillendiririz. Üreten biz, yöneten biz olacağız. Değil mi? Ama değilmiş. Niye değilmiş? İçimizden çıkan birileri hükümet payandalığını yapan sendikanın birisinin payandalığında çalışmalar başlatıyor. İşte bu sendikada Türk İş'ten ayrılıp da işte oraya geçmek vesaire. Bunlara da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi tabii bunu yapan sendikalara da şunu da sormak lazım. Yani %60'ının sendikasız olduğu bir ülkede sen niye örgütlü yere geliyorsun? Niye örgütlü bir iş kolunda bu çalışmayı sergiliyorsun? Bunun sorgusunu da bu çalışmaları yürüten içimizdeki o arkadaşların kendi kendilerine sormasında fayda var. Şimdi hükümet diyor ki sendikalaşma %59. Türkiye'de efendim son 7-8 yılda sendikalaşma %59 olmuş. OECD ise diyor ki %5.9. Ya 5.9 ile %59 arasındaki devasal farkı kim nasıl izah edebilir ya? Böyle bir şey var mı? Ama bunu yutturuyorlar. Gargara yapıyorlar, yutturuyorlar. Sen alır o %5.9'un arasındaki noktayı kaldırırsan hükümetin o söylediği %59 ortaya çıkar. Yani bu cendereden çıkması lazım. Türk işçi sınıfının bu cendereden çıkması lazım. Hileyle, yalanla, dolanla artık kandırılmaması lazım.
Kararnameler var. Kararnamelerin getirdiği sonuçlar var. Şu an yeni bir tanesi tekrar işte meclise, Bakanlar Kurulu onayına sunuluyor. Bunun getirisinin iyi görülmesi lazım. İşçi sınıfının içinde yer alan sendikalar, yani bir tek Güç Birliği platformu değil. Diğer sendikaların da bunu görmesi lazım. Oradaki getiriler Türk işçi mücadelesini, işçi sınıfının mücadelesini ciddi anlamda bitirecek. Yani şu an zaten kazanım yok. Yani kazanım yok. 30 yıldan beri Türk işçi sınıfı hazırdan yiyoruz ya, hazırdan. Hepimiz hazırdan yiyoruz. Yarın çocuklarımız, torunlarımız, ya baba, dede, senin zamanında şu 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 varmış. Bunlar ne oldu, niye sahip çıkmadın dediğimiz zaman o çocuklarımıza, torunlarımıza cevap verecek bir şeyimiz yok bizim ya. Ne kazandırdık, ne koyduk yani bu hakları alanlar belki bu haklardan hiç faydalanmadı bile. Ama biz faydalanıyoruz ve biz sahip çıkmıyoruz.
Toparlayabilir misin?
Tabii ki başkanım. Şimdi Savranoğlu var, Kampana var. Onun haricinde Dersim Fırat Elektrik Dağıtım Şirketi, FEDAŞ var. Onların haricinde BEDAŞ, GEA Klima, Mersin Liman, Mastaf, Info Motor, Sinop Metal vesaire. Tek suçları bunların sendikalaşmak ama bunun karşısında hükümetin Çalışma Bakanı yani sıkılmadan şunu söyleyebiliyor. Aynen aktarayım. Örgütlü toplumun otokontrol açısından önemli olduğunu vurgularken sendikadan, sendikalaşmaktan yana, güçlü sendikadan yana olduğunu ifade ediyor. Yani şimdi bu komediye kim inanır ya? Ya kime ne anlatıyorsunuz kardeşim? Sen bir yandan bunları söylüyorsun, öbür tarafta örgütlenmeye çalışan emekçilerin, işçilerin işlerinden olmasına göz yumuyorsun ve seyrediyorsun paşa paşa. Şimdi bunlara işçilerin çok ve bütün sendikaların çok iyi bakması lazım. Tabii bu arada Türk İş'e şunu da sormakta fayda var diye belirterek sözlerimi noktalayacağım. Sayın Kumlu ve Türk İş yönetimi, işçi sınıfının bir ferdi ve çalışanı olarak soruyorum ve cevap istiyorum. Söyler misiniz? Siz o otokontrolün neresindesiniz? Teşekkür ederim.